Merhaba. Şu anda bir şey deneyeceğim. Kesinlikle yapanlar olmuştur ama markaya gitmiyorum ama ben sadece e, Frische Blätterteig dedikleri taze e, bu e, Blätterteig, yani bu kat kat olan e, hamurlardan bahsediyoruz. Yani pasta falan gibi, börek gibi hemen yapılanlardan Blätterteig dediğimiz, yani tel tel demek aslında. Tel tel hamurlar diye adlandırılıyor. Ve şu anda tar e, tarifime geçiyorum hemen. Bu hazır Blätterteig'den aldım. Yani kat kat hamur dediğimiz tazesi. Ve biraz tereyağı erittim. Yettiği kadar, yetmesi biraz daha eritebilirim. Ve bir tane elimde e, mascarpone dediğimiz bir kaymak var şu anda. Ve ceviz yaptım. Bu da üstünün için orijinal tuzsuz çektim. Fıstık, şam fıstığı. Bu da lazım. Ve önce böyle açtım. Göstereyim uzaktan. Bundan sonra böyle parça parça kestim. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. Şu şekil düşünüyorum. Fırçayla biraz içlerine şöyle bute dediğimiz tereyağı, kahvaltılı tereyağı bu bizim aslında devamlı yediğimiz, tükettiğimiz. Ve bunları böyle bu şekilde çalacağım aralarına. Sonra üstüne de çalacağım tabii ki. Bu şekilde yapıyorum. Buradan mascarpone dediğimiz kaymaktan bırakacağım üstüne bir parça. Biraz da şu şekilde bırakıyorum. İstiyorsak bundan da atabiliriz ama üstüne atmayı düşünüyordum ben. Bunu da böyle bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Börek gibi yapacağım. Bakın şu anda iki kat yapmışımdır. Kareleri üst üste yaptım. Şu şekilde göstereyim. Hem fıstık hem kaymak hem de şam fıstığı kattım. Tabii içine tereyağını çalmıştım her bir katına. İçine şu şekilde yaptım. Ve bunu kaldırdım. Biraz zor oluyor. Bunu da bunun üstüne koydum. Buna da tereyağı çaldım tabii ki. Görükmüyorsa şu anda gene göstereyim. Şu şekilde gene tereyağı çaldım. Hepsinde tereyağı var. Ve şu anda bunu da bunun üstüne koydum. Biraz kat gözüküyor. Bunu da bu şekilde tepsiye koydum.
Bu şekilde. Başka bir form daha göstereceğim şu anda kısaca. Ve bir tepsiyi normal ilk gösterdiğim gibi yapmıştım. İkinci tep ikinci hamurumu daha doğrusu bu şekilde kaymak falan koydum. İsterseniz koyun. Pistasyon dediğimiz şam fıstığı. İsterseniz koymayın. Ceviz de sadece kaymakla yapın. Bu şekilde yaptım. Ben ve bunu kaldırıyorum. Bu alttaki cevizli hamurun üstüne tekrar koyup, yani demek istediğim alta boş biraz daha ceviz ekliyorum. Yani alt taraftaki hamur boş kalmıyor. Onda da ceviz var. Gördüğünüz gibi. Onu göstermek istemiştim. Şu anda normal tepsiyi bitirdim. Tepsi hazır. Üzerine tereyağını süreceğim. Tekrardan tabii ki baklava dediğimiz tereyağından oluştuğunda bakalım bu da güzel olursa bir daha böyle yaparım. Çünkü çocuklar da seviyor bu Blätterteig'ı. Öbürleri biraz ağır kaçıyor hamurlar. Yemiyorlar. Şimdikiler Blätterteig'ı daha çok seviyor gençlik. Yaşlılar yiyemiyor. Şekerimiz var. Çıktı. Aynen öyle işte. Bu şekilde hepsini komple tereyağlayacağım. Ve göstereceğim. Şu anda fırına koydum. Diğerleri pişiyor. Ve öbür diğer iki hamura geçtim. Onları başka bir model yapmayı düşünüyorum. Şu anda bir tanesini önümde tereyağladım. Ve üstüne cevizleri serpeceğim. Ve şu anda üstüne cevizleri serptim. Ve bunları sarmayı düşünüyorum rola şeklinde. Şu anda rola şeklinde sardım gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi formuna geçiyorum. Şu anda hepsini bu şekilde kestim. Ve elim, iki elimle tabii ki düzeklemem lazım. Şunu bu şekilde yaptım kestiğim yere. Bu şekilde biraz enlileştirdim. Şöyle şöyle bastırdım. Bunu da aynı o şekilde yapacağım. Gördüğünüz gibi biraz biraz.
Bakın bu dış taraflar olduğu için daha güzel duruyor ama buralara bıçak değdiği için biraz daha <laughs> çirkin. Ama elimizle bastırınca belki güzel durur artık. Bu şekilde içinin hem fıstıkları hem cevizleri biraz görükür gibi olacak. Şu şekilde bastıracağız. Bunu da böyle yapmayı düşünüyorum. Üzerine bir, bir iki kaşık da tatlı gezdireceğim. Kızardıktan sonra, kabardıktan sonra hafif tatlıyla servis yapacağım. Ve şu anda tepsiyi bitirdim. İki tane Blätterteig'den full tepsi yaptım. Yani e, kaç tane olabilir? Toplam kaç tane olabilir? Hemen hemen yirmi iki tane adet çıkmış. Tabii büyüklü küçüklü olabiliyor bazen. Yapacak bir şey yok. Şu şekilde üstlerine yağı çalacağım. Bir aralarına çaldım. Ceviz zaten yağlı. Bir de üstlerine kızarsın diye bu şekilde koyuyorum. Ve bu şekilde hepsini yağladım. Birazdan öbürü çıkınca diğer tepsim bunu fırına ittireceğim. Merhaba. Ve şu anda açılmıyor ama e, şu anda ekmekleri <laughs> ekmekleri Blätterteig dediğimiz yani cevizli, kimini kaymaklı yapmıştık ve şu anda bitti. Yağlı kat üzerinde kızartmıştık. Ve şu anda benim düşündüğüm bu şekilde yenir. Güzel. Ama şunu şöyle yapacağım. Bakın. Benim şerbetim vardı. Soğuk şerbet buzdolapta duruyordu. Önceden kaynatmıştım. Biraz hafiften suludur benimki genelde. Ben tatlı fazla yapmam. Siz istiyorsanız biraz daha katı yapabilirsiniz istiyorsanız. Arzunuza göre. Bu şekilde ıslattım. Bakın. Bunu da böyle pistasyon dediğimiz şam fıstığının içinin üzerine bu şekilde koyduk. İstiyorsanız bunu böyle bırakın birazcık. Şöyle yüzdürün. Servis tabaklarına alabilirsiniz. Bu şekilde pistasyalı, yani şam fıstıklı ya da sade ya da üzerine pudra şekeri gezdirerek de yapabilirsiniz. Bakın. Bu bu şekil olmuyor ama dediğim gibi isterseniz üzerine bu şekilde dediğim gibi yapabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde hafiften bastırmadan, üzerinin, üzerine formu bozulmadan bakın. Bunu da aynı şekilde buraya bastırırsınız. Bakın.
Hem bu şekilde hem bu şekilde ikisini de aynı anda tüketebilirsiniz. Birisini kaymak kattım. Ama kaymağı buna da katabilir misiniz arasına? Ben tereddüt ettim ilk defa yaptığım için belki güzel olmaz diye. Ama gerçekten kaymak çıkmıyormuş, erimiyormuş. Kaymağım çok güzelmiş, hiç denememiştim. Ve şu anda gerçekten çok güzel oldu. Elime sağlık ve afiyet olsun. İnşallah siz de denersiniz. Size de afiyet olsun şimdiden. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.